Bütün Türkiye'yi derinden sarsan bir olay. TikTok fenomenleri Özge ve Eren. Bütün Türkiye şu an bu iki insanı konuşuyor ve yaklaşık olarak canlı yayınları yetmiş beş bin seksen bin arası izleniyor TikTok'ta.
O kadar olmuş mu?
Tabii hocam tabii. Bu konu hakkında düşünceleriniz.
İnanılmaz, inanılmaz sayı, inanılmaz rakamlar.
Bu konuyu yakından takip ediyor musunuz? Bunları merak ediyoruz.
yetmiş beş milyon. Ben gör
Bin hocam ab- ne?
Anasının a...
Ben gördüm.
Çok sıcak lan.
<laughs> Çok sıcak ekstra.
Sokacağım bu havaya, Kasım'dayız. Konu hakkında bildiklerinizi bize ufak bir özet geçebilir misiniz öncelikle Özden hocam?
Konu hakkında gerçekten sadece şu kadar şey biliyorum. Bunlar lisedeyken sevgili olmuşlar. Kız çok güzel, çocuk şimdi çirkin demeyelim.
Şerefin yok, şerefin yok. Tamam, çocuk kız güzel, çocuk maymuna benziyor.
Nişanlanıyorlar, sevgili oluyorlar ama sonra ayrılmışlar.
Ee, benim bildiğim, senin bildiklerine ekstra olarak benim bildiğim, çocuğun babası elini hiç cebine atmıyor. En küç en düşük fiyat, <laughs> amına koyayım düşük fiyat kelimesi aklıma, en düşük fiyatlı yüzüğü alıyor, en ucuz, yani doğru ucuz unut.
En ucuz.
En ucuz düğün salonu falan ayarlıyor. Yani çocuğun ailesinin elini, hatta Eren dediğimiz şahıs,
Olmaz. Eren. Eren ailen ayıp etmiş şu an. Gerçekten Eren ailen ayıp etmiş.
Eren denilen şahıs nişana takım elbise almıyor. Kıza mı ne aldırıyor, öyle bir şey var, tam bilmiyorum. Böyle bir bilgi geldi hocam.
Bunlar biraz ekstra durumlar olmuş. Yani güzellik, çirkinlik kavramları olmasa bile.
Doğru.
Olduğunda farklılaşabilir mi konu?
Doğru.
O da soru işareti. Olmasa bile herkes elini biraz cebine atması gerekiyor. Akrep taşımayın elinizde.
Cebinizde akrep olmasın. <laughs> Cebinizde de.
Cebinizde akrep olmasın.
Ee, şöyle bir şey daha söyleyecektim. Çok konuştun, unutturdun. Ne diyecektim ben acaba? Çok konuştun Özden ya. Çok konuştun ya. Konuşmaya geldik. Bir dur bir, bir hatırlayayım, bekle bir.
Tamam. Peki şok şeyler
Ya bir dur.
Ya dur
Bu haberlerin gerçeğini, gerçek kaynağını dünyanın en güvenilir platformu olan Twitter'dan birazdan ha- takip edeceğiz.
X.
Türkiye'de evlilik adına bazı gidişatlar değişebilir mi demek istiyorsun? Bir yol gösterici olabilir mi demek istiyorsunuz hocam?
Değişecek. Değişecek diyorum.
Değişecek.
Değişecek.
Ve bugün aldığım bir habere göre, çok da nereden gördüğümü hatırlamıyorum, bu ikilinin barıştığını tam olarak bilmiyorum ama birazdan Twitter'ı gerçek haberlerin gerçek kaynağı, gerçek adres Twitter'dan birazdan takip edeceğim.
Kızlar affetmeyin kızlar.
Niye, ne, nesi var ya? Nesi var? Kızın açıklamaları biliyor. Şu videoyu biliyor musun sen?
Olayları bilmeden konuşuyorum.
Şu videoyu biliyor musun?
Olayları bilmeden konuşuyorum.
Diyor ki bana ne diyor? Ben Eren'den daha iyisini bulurum, daha yakışıklısını bulurum diyor.
Çocuklar kendinizi ezdirmeyin.
Hoca şok oldu.
Özellikle ben şimdi hiç hiç
Hoca bir anda sen de kanat değiştirdin. Hocam götün başını ayrı oynuyor.
Eren'in abisi kim olacak? Yediremediler. Altı yıldır yapamadıklarını biz yapınca bir yılda yediremediler.
Tolunay, Eren'in abileri kızın annesinin üzerine yürümüş. Kızın babası, özetliyorum videoyu, Eren'i seviyormuş, ben sizin arkanızdayım demiş. Bir de bunlar bir yılda diğerlerinin altı yılda başaramadığını başarmışlar.
Neyi başarmışlar?
Neyi başardıklarını ben de kaçırdım, yazıyı okuyalım.
altı yıl önce TikTok canlı yayın açma gibi bir şey yoktu galiba. Onu mu başardılar acaba? TikTok'tan canlı yayın açabildiler mi? Ondan bahsediyorlar acaba.
altı yıl o önce olmayan şeyi şimdi olduğu için ve yapabildikleri için başardıklarını başardılar.
Mesela şöyle bir şey var. Benim dedemin iPhone'u yoktu.
Çünkü o zamanlar iPhone yoktu.
Ama sen iPhone almayı başardın.
Benim iPhone'um var. Ha benim iPhone, ben iPhone almayı başardım.
Evet.
Başardım. Dedem başaramadı.
Peki bu başarı mıdır?
Benim dedem şimdi başarısız bir insan mı oluyor iPhone alamadı diye, ama icat edilmemişti.
TikTok fenomenleri Özge ve Eren nişanlandıktan kısa bir süre sonra ayrıldıklarını duyurdu. Ayrılık sosyal medyada büyük şaşkınlık yaratırken Özge canlı yayında Eren'in babasının kendisine vurduğunu, nişanlı, nişanda ise aileler arasında tartışma çıktığını söyledi. Ayrıca yayında önüme daha iyi kişiler çıkar.
Benim zaten daha iyi önlerime, yani daha iyi kişiler çıkar ki zaten. Eren kim ki? Nişanlığımı kendim aldım. Eren'in nişanlığını kendimiz aldık biz. Eren'in babasından para çıkmadı. Eren'in babasından aldığı bir yüzük bir de salon tutma en ucuzundan. Bunları da söyleyelim yani. Öyle ev alıp da oturmak değil, borcun içine girip de bize yaptırmak değil. Eren'e
İnsanların maddi durumu olmayabilir. Bir insan çocuğuna iyi bir düğün yapamayabilir. Parası yoktur, yapamayabilir. Senelerce ama onu büyütmüş. on sekiz on dokuz yaşına getirmiş çocuğu, okutmuş. Bilmiyorum, oku liseden tanıştılar diyor. Okutmuştur herhalde. Elinden geleni baba olarak yapmış. Bir insan en iyi yüzü gidip yüz bin liralık yüzük alamayabilir. Belki üç bin liralık, beş bin liralık durumu yettiğince. Bunun canlı yayında söylenmesinin bence mantığı yok.
Canlı yayında belirtme konusunda haklısın, belirtilmemeli. Ama şimdi şunu da bir düşünmek lazım. Gerçekten durumu yoktu da mı almadı, elinden geleni yaptı, elinden gelenin fazlasını yapmaya çalıştı da elinden bu kadarı mı geliyordu? Kısımlarını bilmiyoruz. Biliyor muyuz?
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Belki de gerçekten biraz daha iyisini yapma gücü vardı ama yapmadı.
Peki size şöyle...
Yapmamış olması canlı yayında söyle, söyleyebileceğini mi gösteriyor?
Bir de büyük ihtimalle yetmiş beş seksen bin kişinin izlediği bir canlı yayın bu hocam.
Hayır. Ciddi rakamlar.
Ciddi rakamlar.
Ciddi rakamlar.
Şöyle bir şey söyleyeceğim hocam size. Bir gün Steve Jobs, bir gün Steve Jobs'un oğlu. Tamam mı hocam? Dinliyor musun?
Ee?
Steve Jobs'un oğlu bir restorana giriyor. Restoranda işte yemeğini falan filan yiyor. Kalkarken masadan bahşiş bırakıyor. Atıyorum iki yüz dolar bahşiş bırakıyor.
Tamam. Güzel.
Daha sonrasında Steve Jobs da başka bir gün aynı restorana gidiyor. O da diyor ki işte yemeğini yiyor. Bahşiş bırakacak, az bir bahşiş bırakıyor. Sonra diyor ki o aman efendim diyor, oğlunuz geldi diyor. Geçen gün iki yüz dolar bahşiş bıraktı. Siz diyor beş dolar bıraktınız diyor. Steve Jobs ne diyor?
Ben o Steve Jobs'ın o Steve Jobs'ın oğlu diyor. <laughs>
Cümleyi tam kuramadım ama o diyor Steve Jobs'un oğlu, ben diyor fakir bir adamın oğluyum diyor. Anladın mı? Öyle bir şeyler diyor. Ben bilmem necinin oğluyum diyor.
Göt oldu mu cevabı bildim diyorsun.
Bildiğim göt oldum ha.
Damadın babasının alacağı şeylerin değerinde, maddi değerinde gözünün olmaması gerekir. Kendisinin her şeyi yapabiliyor, yapabilecek gelir düzeyinde olmasını. Biz de lisede sevgiliydik.
E biz niye haber olmadık?
Biz, sen de çirkindin, ben de güzel.
iki bin on bir... Evet ben çirkin. Amına koyayım. O liseye kim saç kesme kuralını? Maymuna benziyordum ya. Koy Tolunay buraya bir fotoğraf koy. Maymuna benziyordum.
çalıştı, haftalığı bile vermiyor. Kuaförümü bile ben kendime dedim nişanımda.
Bu arada ben de kuaförümü kendim ödedim nişanımda.
Normalde ben büyük hesap al senin olsun demiştim. İstemiyorum.
Neyi onun olur?
Büyük hesap. İki tane TikTok hesapları var galiba.
Ha.
Vermeyeceğim. Hiçbirini hak etmiyorlar. Ben dedim TikTok'la falan işim yok dedim. Al büyük hesap senin olsun. Benim küçük hesabım var dedim. Hatta sabah da ben küçük hesabımı kullanıyorum.
Bu TikTok hesapları ortak hesaplar mı? Burada avukat, hukukçu kişilerin de yorumunu bekliyorum.
Biz de bir bok bilmiyor gibiyiz hocam, sizdeyiz.
Ee, büyük hesaplar ortak hesaplar mı? Direkt ortak bir hesap açılamıyor. Kişinin bir adını açılıyor ya, bir mailin.
Tabi tabi hocam tabi.
Evet. Şimdi hukuken baktığımızda e, kimin hakkı olur? Ama ikisinin ortak videolarıyla hesap bu kadar büyümüş.
Bence ortaktır.
Ortak olmalı.
Üstüne ha üstüne aldı falan filan diye değildir. Ortaktır bence.
Çünkü ortak videolarla hesap büyürse, yani çocuk dava açarsa o hesabı hak alabilir. Hak, hesabın hakkını alabilir.
Evet. Bu videonun yorumlarında Galatasaraylı Hukukçular Derneği'ni bekliyoruz. Bu Özden değerli eşimin bu sorusuna evet Galatasaray Galatasaraylı Hukukçular Derneği'ne bir seslenirim.
Bu konunun çözülmesi lazım. Önemli. Galatasaray Hukukçular Derneği, sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bu konuyu birlikte el ele çözelim.
Yorumlara hepinizi Galatasaray Hukukçular Derneği hepinizi bekliyoruz. Bu yorumun, bu videonun açığa, gerçekliğinin objektif bir şekilde açığa çıkması için sizlere ihtiyacımız var.
Evet, Özge ve Eren konusu için çok kritik bir aşama olabilir.
Evet. Bu arada dün canlı yayında ben kendi canlı yayınımda kick slash com tolunay ören aldığım canlı yayında bilgilere göre bunlar TikTok'tan canlı yayınlarda totalde üç yüz bin T L civarı para kazandılar diye bir haber aldım ben. Bu çok kısa bir sürede.
Çok para.
Evet, ben böyle bir haber aldım.
üç yüz bin T L çok ciddi para.
Do- bu arada bundan sonraki şu olayla ilgili tartışmalarımız doğrudur gerçektir bilmiyoruz. Tam kesinliği net değil. Ama dün aldığım canlı yayındaki haberlere göre çete yazdı biri. Ayak seven Casper X yazdı çete. Doğrudur yanlıştır bilmiyorum. Mesuliyet onun boynu. Gerekirse düğünün, yüzüğün, kuaförün bu paradan mı alınması gerektiğini düşünüyorsunuz? Evet.
Şimdi üç yüz bin T L dediğim para bugünün Türkiye'sinde, yanlış mı girdim?
Doğru girdin.
Tamam. Ee, her düğün için her masrafa yetmeyebilir.
Nereden baksan bu arada yaklaşık yedi bin dolar civarı bir para etmekte hocam.
Yetmeyebilir. Bir düğün masrafı, gelinliktir, odur budur ama birçok kısmı karşılar.
Doğru mu hesap? Doğru hesapladım, evet.
Sen bugün onu kazandıysan zaten yarın da kazanacaksın. Bunu bilerek hiçbir aileyi yükün altına sokmadan kendi kazancını bu işleri halledebilirsin. Bilirsin. Gerçekten sevseydin.
Özden Hanım yine doğru yerlere dokundu. Devam edelim.
üç yüz bin T L'de kazanmış olabilir çünkü yetmiş beş bin izleniyor dedi Tolunay.
Evet, evet. Videolar inanılmaz yani. Bütün şu an gerçekten Türkiye bunu konuşuyor.
Ciddi bir izlenme. Canlı yayın.
Hatta önemli insanlar dahi, Türkiye'mizde önemli insanlar üç beş kişi, belki bir elin beş parmağı. O insanlar dahi ben bunları konuştuğuna eminim. Bu olayı konuştuklarından eminim. Çünkü gerçekten bence bu gerekirse Türkiye Birlik Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ele alınması gereken bir konu gibi geldi bana.
Tolunay şöyle bile olmuş galiba. Yeni doğan çocukların adlarına Özge, Eren koyan fanlar.
Bu bilgi gerçek mi?
Bu bilgi gerçek değil.
Bu ne ara doğurmuşlar diyecek.
Nişan değil bu tatlı. Nişanı ben kız tarafı yapacağını biliyorum. Farkında mısınız? Nişan atkılı olur. Bu bir tatlı.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bu kız nereli?
Tatlı ne?
Bizim oranın yörelerine benziyor.
Bu kesin yörüktür bu.
Bizim oranın yörelerine benziyor çünkü.
Evet, yörüktür. Bence de yörüktür. Ne bunlar, ne ki bu?
Atkıda evet, atkı atkı tak,
Atkı boynumuza takmıyor muyuz Özden? Maçlar, maçlarda sallamıyor muyuz atkıları, onlar mı?
atkı boynuna taktığın takı takılan tören. Tatlı da sadece tatlı tatlı konuşalım tanışalım töreni. Önce tatlı yapılır, sonra atkı yapılır.
Bokunu çıkartmışlar sanki. Bizim milletimiz bokunu çıkartmış, tatlı atkı falan.
Yöreler, göreler, gelenekler olabilir, saygı duyalım ama böyle TikTok'larda afişe etmeli miyiz emin değilim.
Ya yok. Erzurum'da bildiğim kadarıyla Erzurum'da bir yöre var Özlem. Bir ee, Erzurum'da Atatürk'ün çıktığı ilk kongre. Erzurum'a çıktı değil mi? Doğru mu söylüyoruz hocam?
Erzurum Kongresi. Bilmiyorum, oraları kes olur.
Erzurum. Atamızın atamızın ilk çıktığı kongre. Erzurum'da bir adet var, bir gelenek var. Damat bir iki kat apartmanın üstüne çıkar. Bir iki kat çatısına çıkar apartmanın. Altta gelin olur. Gelinin kafasına elma fırlatır.
Tatlı erkek tarafı yapar.
Abi artık şu Türkiye'mizde artık şu kafadan çıkmaları lazım insanların. O yüzden onu erkek yapar, bunu erkek yapar. Ya kimin maddi gücü varsa, kim böyle bir şey yapabiliyorsa, ya atıyorum senin ailenin yüz x parası vardır, benim ailemin on x parası vardır.
Kimin parası varsa
on katı paranız vardır.
o zaman
He, biz bir şeye el atıyorsak siz on şeye el atın. Yardımcı olun.
evet.
Çocuklar evlenmeye çalışıyor, bir yuva kurmaya, hatta gelecekte Allah kısmet ederse aile oluşturmaya, çocuk yapmaya falan uğraşıyorlar, beraber aileleri birleştirmeye. Lan şerefsiz.
Maddi olarak gelin tarafı maddi olarak yardım yaptın da erkeğe para vermiyor artık. Vermediği dünyada sen kızına para veriyorsun. Kızının geleceği için, kızının evliliği için, çocukları, torunların için yapıyorsun.
Evet.
Biraz bu kafalara gitmek gerekiyor diye düşünüyorum ben de.
Evet.
Ee, ama erkekler de birazcık ben evin reisiyim modundan çıkacak bu durumda.
Ama bir şey diyeceğim.
Ama prenses erkekte olmayın.
Bence evin, evet, bence evin reisiyim. Testosteron olmamak testosteron seviyesini azaltır ve erkeği birazcık daha kadınlığa, birazcık daha hani eşitiz, işte birazcık daha ona ittirir gibi.
O zaman öyle düşünüyorsan o zaman erkek o evi alacak.
Yanlış düşünüyorsun.
Sen yanlış düşünüyorsun.
O zaman kadın dediğinde on beş tane çocuk yapacağım, kadın bakacak ona. Evde oturacak, on beş tane çocuğa bakacak Özden. Var mı?
O zaman erkek bütün evi alıyorsa, bütün şeyi yapıyorsa, çalışıyorsa, ediyorsa kadın da onu yapabilir.
Tamam, evet.
<laughs> Pekala Özden. <laughs> Başlayalım, devam.
Erkek diye göstereceğim ben onlara. Top edeceğim hepsini.
Abi evleneceği,
Özge niye bel altı vurmuş?
neredeyse evleneceği bir insana erkekliği göstereceğim onlara, top edeceğim hepsini diyor.
Özge'den skandal açıklamalar.
Ve ve bu siktimin yayınını milyonlar izliyor Özden. Türkiye üzerinde milyonlarca insan takip ediyor bunu.
Şu an tüm Türkiye bunu konuşuyor.
O an canlı olarak yetmiş beş bin kişi izlese de bu siktimin yayınını Twitter'a atıyorsun, bir milyon, on milyon, yüz milyon izleniyor Özden.
Eren'e yapılan büyük haksızlık için hepinizden destek bekliyoruz arkadaşlar. Galatasaray, Galatasaray Avukatlar Hukukçular Derneği, Eren'e destek olmamız lazım hep birlikte.
Bu videoyu donate atarak ha? Galatasaray Hukukçular Derneği. Bir de kanala abone olursanız, laf yeri gelmişken söyleyeyim, kanala abone olursanız çok daha fazla böyle yorumlamamız gereken dünya, Türkiye gündemleri falan filan varsa bize yorumlar kısmına yazın, yorumları okuyoruz. Daha neyi yorumlayabiliriz? Özden Hanım'la, değerli Özden Hanım biliyorsunuz bilgili bir insan. Gerçekten hayatın dolu dolu yaşamış, bilgi dolarak yaşamış bir insan. Evet. Özden Hanım'ı tekrardan misafir edip bunun hakkında konuşabiliriz.
Tamam.
Baş tacısınız hocam, Allah razı olsun.
Artık barışma falan yok. Bizde her şey bitti.
Bizde her şey bitti.
Gelmiş buraya. Benim annemin üstüne abisi yürüdüğü için ben sövdüm. Ağzımdan çıkan bir kelime. Sadece onu ön sürüyorlar. Başka hiç...
Ne dedi acaba ya?
Ne dedi acaba?
Ananı götünden sikeyim falan <laughs> demiş olabilir mi Özden?
Burada bir topluluk var. on erkek bir kız. Bir kız da aralarında oynuyor. on erkeğin arasında ne denir buna iyi bilirsiniz. Sonra ben bu Eren'in abisinin sevgilisi, bir de Eren'in abisi var orada. Oynayan da Eren'in abisinin sevgilisi zaten. Sonra neyse dedim, oynasınlar dedim, bir sıkıntı yok. Yani ben kendi günümü mahvetmek ister miyim? Sonra dedim bir baktım sonra bir, ben biri böyle gidiyorum, bizi daraltıyorlar. Benim oynayacak alanım yok. Bir baktım biraz daha gelmişler. Sonra bir baktım benim oynayacak alanım yok.
Bir gelinin kendi tatlısında oynayacak alanının olmaması, erkek tarafının her yeri işgal etmesi
Çok umurumda değil açıkçası.
birazcık kırıcı olmuş.
Ben bizim düğünde oynamadım biliyorsun. Hafif.
Sen oynamadın.
Hafif bir şey oynadım.
Sen, sen hafif oynadın.
Hafif oynadım.
Ama düşün ki ben bizim düğünümüzde e, oynayacak yer bulamıyorum. Her yerde senin akrabaların oynuyor.
Öyle açılın lan derim. Açılın lan, benim eşim oynayacak derim Özden.
Evet.
Elimi vururum, yumruğu masaya vururum.
Evet.
Açılın lan, bu kızın düğünü bu kız oynayacak derim yani. Öyle bir şey yaparım ben.
Kesinlikle. Bir de bu tatlı. Tatlı da çok önemli.
Tabi. Ama ilk annem, ondan sonra annem derim. Annem oynasın sonra sen oyna.
O zaman annenle video çek. Nerede annen?
Annem bundan anlamaz ki yalnız.
Ha.
Annemle video çekmek çok komik olur aslında. <laughs> Anlamaz ki.
Benim ilk halam çekilin dedi.
Gelin oynayacak dedi. Çünkü gelinin günü ya. Sonra annem çekilin dedi. Çekilmiyorlar. Sonra Şeyda'yla biz gittik. Kıza oynar gibi bir vurduk. Sonra abisi kalktı. Benim annemin üstüne yürüyor. Sen kimsin diyor. Be, be, bayağı üstüne yürüdü annemin.
Oynar gibi vurduk diyor.
Oynar gibi vurduk diyor.
Bir orada bir fesat düşünme artı bir küçük de şiddet var.
Art niyet. Art niyet var orada hocam.
Tabii ki bu da yine diğerinin şiddete şiddetle karşılık vermemeli insanlar ama aslında burada Özge başlatmış gibi sanki kavga şiddet kısmını.
Fight'ı evet o başlatmış. En azından sözlü tartışmayı değil de fiziksel tartışmayı, fiziksel şiddet denilen o.
Fiziksel
Amına koyayım ne oldu? Kavga denilen olayı bu hanımefendi başlatmış.
Özge başlatmış, hem de sinsi sinsi başlatmış.
Sinsi sinsi başlatmış bir de işin kötüsü bu. Art niyetli.
Dans eder gibi.
He? İlk başta art niyetsiz olsaydı tamam. Art niyetsiz yanlışlıkla vursun, hani alan dar vurdum özür dilerim.
Evet, tamam. Ha.
Kusura bakma öyle olsa tamam. Ama art niyetli bir şekilde gidip hatta bunu canlı yayında yetmiş beş milyon kişinin önünde söyledi. Art niyetli bir şekilde vurdum dedi. Ben öyle duydum.
Dedi. Art niyetli bir şekilde vurdum dedi.
Art niyet. O aynen o şekilde dedi.
Aynen öyle dedi.
Tokat attım, tekme attım, hatta yerlerde sürükledim, paçavra ettim.
Kafa attı, tokat attı, yumruk attı.
Ben bunu yakaladım, kaçırmadım Tolunay. Özge de ağzından kaçırmış belli ki. Kendisi arkadaşıyla birlikte sinsice gitmiş, e, şiddete başvurmuş. Şiddeti başlatmış Özge. Bunun karşılığında şiddetle cevap vermek gerekir miydi? Hayır. Ama sen de şiddeti başlatmamalıydın.
Şiddetin hiçbir türlüsünü tasvip etmiyoruz.
Bir türlüsünü
Hayvanlara bile el kalkmazken sen nasıl o gibi gidip bir insana bir şiddet uygulayabiliyorsun? Yani gitti diyor ki art niyetli olarak gittim vurdum kafasına diyor.
uygulanmış.
Ben mi yanlış duydum az önce bilmiyorum.
Yerle bir ettim diyor, sürükledim yerde diyor.
Anasını götünden.
Yani inkar etmiyorum. Ben küfür ettim. Niye o sinirle herkese der de.
Şu an bu bana şunu düşündürdü. Olayı gözümde canlandırıyorum. Bunlar tatlıdalar. Erkek tarafı bir on kişilik yuvarlak oluşturuyor. Ortada bir kadın dans ediyor. Sonra o yuvarlak yayılıyor. Gelin kendisine dans edecek yer bulamıyor. Önce gelin halası çekilin diyor. Sonra annesi çekilin diyor. Sonra çekilmiyor erkek tarafı ve Özge ve arkadaşı Şeyda ya da Şeyma e, sinsice gidiyorlar ve ortada oynayan kıza sanırım e, şiddet uyguluyorlar.
Şiddet. Şiddet.
O şiddeti gören ortada oynayan kızın eşi sanırım işte Eren'in de abisi oluyor. Abisi annesinin üzerine doğru yürürken e, Özge de küfür ediyor. Gerçekten Eren'in abisi annesinin üzerine yürüdü mü yoksa Özge'nin abartması olabilir mi bu durum?
İşte o olayları bir de Eren'den dinleyebilmemiz lazım.
Bir de Eren'den dinlemek lazım.
Nereden buluruz? İnşallah
Ben dışarı çıkacağım dedim. Eren'in babası gelmiş bana böyle vuruyor. Çıkamazsın diye.
Şimdi de bugün eşyalarını istemeye gelmiş. Ben adam akıllı bak istediler. Adam akıllı hazırladım. Eşya dediği de bir şey yok da bir şey almazdı zaten de. Ben hazırladım eşyasını sessiz sakin. Aşağıda götürdü. Sonra Eren gelmeyecekmiş almaya. yirmi erkek gelecekmiş. Erkek ya Eren. yirmi erkek göndermiş anca.
Gerçekten Eren gelmemiş ve yirmi erkek gelmiş mi? Eğer bu mecaz değilse burada bir soru işareti var. Eren tarafında da sıkıntılı bir şeyler var. Neden yirmi erkek gönderirsin eşya almaya?
İşi vardır o gün.
yirmi erkek neden gönderirsin?
Bilemedim, işi vardır.
Ama biraz o mecaz da olabilir gibi geldi.
yirmi erkek biraz fazla.
Kızın da biraz abartması olabilir.
Şu an bana deseler yirmi erkek topla deseler toplayamam.
Bir de şimdi çok da bir eşyası yoktu diyor ya Özge Hanım efendi. Ee, Özge'nin çokuyla mesela sen beşe çok mu dersin az mı dersin?
Ha. beş milyon T L. İyi.
beş, beş parça eşyaya.
beş tane buzdolabı gibi mi?
Mesela bilemezsin.
beş buzdolabı iyi.
beş buzdolabı çok da olabilir, az da olabilir.
beş buzdolabı çok. Bence bir tane yeter, her eve bir tane yeter.
Mesela Özge'nin az dediği şey
Ha ama şöyle bir şey olsa, iki tane bulaşık makinesi olsa kirliden temize, temizden kirli, ona o, o iyi.
o mantıklı. O iyi Tolunay, o iyi Tolunay.
Ona tamam derim. Hani ona çok demem. İki buzdolabına çok derim ama iki tane bulaşık makinesine katiyen çok demem.
O iyi.
O iyi. Ondan alacaksın, ona koyacaksın, yıkayacaksın, ondan alıp ona koyacaksın tekrar.
Evet.
Ona iyi derim.
Tamam. Yani Özge bir şeyleri abartmış olabilir ama Eren tarafında da bir soru işareti olabilir gibi de geldi.
Evet. Bir de eğer bulabilirsek videoyu ee, Eren tarafından ulaşmamız gereken ve insanlara ulaştırmamız gereken bir Eren kesiti var. Ortada Eren kesiti var.
Var mı?
Geri, hayır, olması gereken bir Eren kesiti var.
Evet.
Bakacağız, bakacağız. İnşallah bulabiliriz.
Bulabiliriz inşallah.
Alo.
Halamın üstüne yürüyorlar. Babaannemin üstüne yürüyorlar. Erkeklik mi bu?
Ben herhangi bir insanın babaannesinin üstüne yürümem.
Yürünmez.
Çünkü zaten vurdum mu yerle bir olur zaten.
Babaanne, babaanne orada aşağıya aşağıya da inmez ki. Babaannenin ne işi var?
İnmez inmez. Babaanneyi bir koysam yerle bir olur.
Babaanne oturacak, namazını niyazını kılacak, orada şey yapacak.
Kalkamaz zaten. Şakamı yiyor. İkidir şaka. Babaanne acizdir zaten. Koydum mu kalkamaz, anladın mı? Üstüne yürümeye gerek yok.
Evet.
Vurdum mu kalkamaz yerden.
Doğru. Haklısın.
Ha.
Kalkamaz.
Üç, üçüncü şaka, özür dilerim. Anlamadı Özden. Özür dilerim. Üçüncü kez.
Son dönemde gündeme gelen nişan organizasyonumuzla ilgili yanlış anlaşılmaların önüne geçebilmek adına süreci tarafsız ve açıklayıcı bir dilde paylaşma gereği duyuyorum. Nişan merasimi sırasında mekana giriş yapıldıktan ve ikramlar tamamlandıktan sonra oyun havası açılmış, taraflar pistte oynamaya başlamıştır. Bu esnada pistte Özge'nin annesi, halası, bir arkadaşı ve ben bulunuyordum. Kısa süre sonra yalnız kalmamam adına abim, sevgilisi, arkadaşları da piste dahil olmuştur. Pistte toplamda altı kadın ve sekiz erkek yer almıştır. Oyun devam ederken Özge'nin annesi ve iki arkadaşı tarafından abimin sevgilisine yönelik birkaç kez fiziksel temas niteliğini taşıyan omuz atma davranışı gerçekleşmiştir. Abimin sevgilisi bu temaslara herhangi bir karşılık vermemiş, iletişime geçmemiş ve tepki göstermemiştir. Son Gerçekten temasta abimin sevgilisi sende, sendelemiş. Bu durumu gören abim ise refleks olarak tepki göstererek ne olduğunu sorgulamıştır. Bu noktada olası bir gerginliğin büyümemesi adına arkadaşları abimi dışarıya çıkartmış. Abimin sevgilisi ise durumu sakinleştirmek amacıyla abimi sakinleştirmeye çalışmıştır. Karşı tarafa yönelik bir bağırma, hakaret veya fiziksel e, mücadelede, bu, müdahalede bulunulmamıştır. Olayın ardından Özge mekandan ayrılmak istemiş ancak babam durumu konuşarak netleştirebilmek amacıyla kendisini kapı önüne kısa süreli durdurmuştur. Kapı önünde kısa süreli durdurmuştur. Bu esnada Özge tarafından sözlü tepkiler dile getirilmiş. Abimin sevgilisinin yaklaşık yedi yıldır ailemizin içinde olduğunu, aile bireyleri tarafından kabul gördüğü ve benim için de bir abla niteliğinde olduğunu özellikle belirtmek isterim. Kendisine yönelik fiziksel temas ve itme davranışları kim tarafından yapılırsa yapılsın kabul edilebilir değildir. Sürecin herkes açısından duygusal bir anının, anın içinde geliştiğini, aa, duygusal bir anın içinde geliştiğini, tarafından kimseye yönelik bir fiziksel ya da sözlü müdahalede bulunulmadığını, olayların büyümesini istemediğimi belirtmek isterim.
Ananın mı?
Bu açıklama yalnızca yaşananları objektif şekilde kamuoyuna aktarma amacı taşımaktadır. Tüm bu sürecin ardından hem nişanlısı sırasında hem de sonrasında aileme yönelik yapılan hakaretlerin asılsız, asılsız ithamların ve sosyal medyaya yayılan gerçeği yansıtmayan söylemlerin ilişkiyi sağlıklı şekilde devam ettirmeyi imkansız hale getirdiğini belirtmek isterim. İmkansız hale gelmiş ilişki. Aileme yönelik bu yersiz davranışlar ve ortaya atılan iftiralar sonucunda ilişkiyi sonlandırma kararı aldım. Eren sonlandırmış.
Allah Allah, öyle bir açıklama geldi.
Son günlerde sosyal medyada yer alan asılsız haberler ve karşı tarafın çelişkili itirafları nedeniyle süreç artık avukatım tarafından yürütülmektedir. Tarafıma ve aileme yönelik gerçeği yansıtmayan paylaşımlar, iddialar ve yeni ortaya çıkan tüm itiraflar avukatım aracılığıyla savcılığa iletilmektedir. Bu aşamadan sonra sürece ilişkin tüm hukuki işlemler resmi merci- merciler üzerinden takip edilecektir. Eren Yapalak.
Eren de kendi objektifinden açıklamış. Kavga edilmedi falan filan diye açıklamış. Kızın şimdi kızın abartı, şu mikrofonu ben konuşurken bana tutacaksın, sen konuşurken sana tutacaksın.
Evet.
Kızın abartı bir şekilde ben olayları anlattığını düşünüyorum. Tabii ki bunları götümüzden uyduruyoruz. Çünkü çok bir bilgimiz yok.
Öyle de düşünüyorum. Eren ee, nasıl bir karakter hiç çözemedim. Çünkü biraz videodan izlemek lazımdı bence ama yazısını birisine yazdırmış. Zaten avukat da tutmuş. Güzel, temiz bir akıllıca bir paylaşım yapmış. Eren olgun davranmış. Eren büyümüş.
Evet. Dur bir saniye, ben en sona geldim bakayım barış, barıştılar mı?
Sence barışırlar mı Tolunay? Böyle sonlandı.
Abi ben bugün sosyal medyada gündem olan Özge Eren çifti barıştıklarını bu videoyla duyurdu.
Yok artık.
Bir gün önce.
Eren barışmaz. Eren barışma. Türklerin e, güzellik kavramlarına göre, kesinlikle benim demiyorum, senin de demiyorum. E, genel güzellik kavramımıza göre kızın güzel, erkeğin çirkin kabul edil.
Abi çocuğa maymun diyor özden kafayı.
Dışarıdan birçok kişi böyle bir yorum yaptığı için, bunların yaşları da çok küçük olduğu ve biraz da şiveleri vesaire yaparak dikkat çeken bir konuşmaları olduğu için e, ön plana çıkmışlar. TikTok gibi hızlı yayılan mecraları da kullanarak şu an gündemdeler. Yoksa sen ben olsak biz de gündemde olabilirdik. Çünkü sen de çirkindin, ben de güzeldim.
Ben yakışıklıydım.
Sen çirkindin şu an.
Yakışıklıydım, ben iyiydim. Şimdi tabii bence de artık ayrılma ayrılma senaryosunu biraz düşünmemiz lazım hocam. Masaya yatırmamız lazım. Olası bir senaryoda bunlar ayrıldıklarında büyük TikTok hesabı ve küçük TikTok hesabı bunlar ne olacak?
Çok kritik bir konu. En kritik konulardan birisi bu. Bence zaten barışsalar bile tekrar ayrılacaklar. Eren avukatına hemen başvurmuş. Bu konuyu ciddi bir şekilde gündeme aldırması gerekiyor. Büyük TikTok hesabı bence kapatılsın.
Bence bence de kapatılabilir. Bu konuda Galatasaraylı Hukukçular Derneği'nden biz yardım talep ediyoruz. Galatasaray Hukukçular Derneği bu konu hakkında ne olması gerektiğini bizlere yorumlarda aydınlatmasını istiyoruz.
Lütfen, buna ihtiyacımız var.
Bunu gerçekten eğer Galatasaray Hukukçular Derneği bu videoda bizi aydınlatırlarsa, bu yorumlarda bizi aydınlatırlarsa onlara en başa sabitleyeceğiz.
Tüm Türkiye'nin buna ihtiyacı var.
Bütün halkımız görsün. Çünkü bu konu gerçekten Türkiye'nin en merak edilen konularından biri abi.
Çünkü şöyle de düşünün arkadaşlar, çok kısa bir sürede üç yüz bin T L kazandıran bir hesaptan bahsediyoruz.
Evet evet, geleceği çok açık.
Geleceği çok açık. Herkes için çok önemli. Ciddi bir para var. Bu hesabın akıbiyeti belli olmalı.
Akıbeti diyebiliyorum.
Akıbeti belli <laughs> akıbeti belli olmalı bu hesabın.
Akıbeti diyebiliyorum. Tamam.
Büyük hesap. Büyük hesabı koruyalım. Büyük hesabın peşini bırak.
Galatasaray Hukukçular Derneği. Sizi de buraya davet ediyoruz. Büyük hesabı korumanız adına sizlerden yardım talep ediyoruz. Eren kardeşimizin korunması adına sizlerden yardım talep ediyoruz. Galatasaray Hukukçular Derneği lütfen bizi boşa çıkartmayın lütfen.
Büyük hesabı satıp parasını ikiye bölebilirler.
Ha. Ama hesap satma legal olmuyor.
Güzel bir konuyu ele aldığımızı düşünüyorum bugün seninle. Ee, bence bütün açıklıklarıyla, bütün objektifliğimizle yorumladık. Ee,
Tabi bildiğimiz kadarıyla Galatasaray Hukukçular Derneği'nden de yardım talep ediyoruz.
bu sadece bizim bu sadece bizim sosyal medyada gördüğümüz kadarıyla yorumladığımız konulardı.
Bildiğimiz kadarıyla.
Kendi düşüncelerimizde herkesin düşüncesine saygı duyarız. Ama lütfen e, ilişkilerinizi daha sağlıklı yönetmek adına birbirinize saygı çerçevesinde, eğer problemler yaşıyorsanız ki yaşarsınız, bunları olabildiğince aile içinde tutarak kendi aranızda çözmeye çalışın.
Her ilişkide olur.
Sosyal medyada bu kadar paylaşıyor olmak e, Gerek yok arkadaşlar.
yüz bin kişinin izlediği bir yayında söylenmesine gerek yok.
Gerek yok kesinlikle. Ee, Özge ve Eren'in barışmamasını ben dilerim. Çünkü bir yerde kopan bir zincir var. O zinciri tekrar bağlamak olmaz. Sözlerimi burada noktalıyorum. Mikrofonu Tolunay'a veriyorum. Videonun devamı bu, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız da bla bla falan fistan.
Değerli kardeşlerim, bugün Özge ve Eren ilişkisini, yaşadıkları ilişkiyi masaya yatırdık. Bugün Özden'le olduğunca objektif, gerekli tartıştık, gerektiğinde tartıştık, gerektiğinde akıl birliğine vardık. Videolarını izledik, objektif bir şekilde yorumlamaya, objektif bir şekilde yorumlamaya çalıştık. Sizler bu tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Neleri tartışmamızı istediğinizi yazın. Daha fazla bu tarz videolar için yorumlarınız önemli. Çünkü hep bulamıyoruz bu tarz konuları.
Konuları da yazın ama.
Konuları yazın.
Fazla düşündürmeyin bizi. Konuları da yazın.
Ha.
Biz oturur, izler, araştırır, objektif yorumlarımızı paylaşırız.
Yani Türkiye'nin geleceğini değiştirebileceği, e, Türkiye'nin geleceğini değiştirebilecek konular diyeyim. Bizim ne, ne, ne haddimize? Bu Eren'le Özge değiştirir Türkiye'nin geleceğini.
Kesinlikle.
Bizim ne haddimize Özlem? Biz yorumcularız.
Bir kırılma noktası oldu, olacak, olmaya devam edecek.
Ha? Aynen öyle. O yüzden sizlerin değerli objektif yorumlarını e, bekliyoruz. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı geceler dilerim. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarınızı bekliyoruz. Ve Galatasaray Hukukçular Derneği'nde yorumlara bekliyoruz. Allah'a emanet, görüşürüz. Hayırlı geceleriniz olsun.